Bekliyordu, istiyordu ama.
Alo. Alo, e, polis polis kaç oluyor? otuz dört otuz dört otuz dört. Adapazarı şu anda sol şeritte önümü kesiyor, bana silah gösteriyor, bana hakaret ediyor. Şu anda Sakarya Stadı'nın önünden doğru gidiyorum. Evet, evet, yeni yapılan Adapazarı merkeze doğru gidiyor bu yol herhalde. O otuz dört.
Şimdi bak çekiyor orada bak. Ne yapıyorsun?
Hayırdır oğlum? Hayırdır?
Kardeşim.
Hayırdır? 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 Siz ne yapıyorsunuz? Adam mı doğuruyorsunuz?
Ya kardeşim.
Adam mı doğuruyorsunuz?
Ya ne yapıyorsun?
Şimdi keserim.
Aynen bak bak elinde falçata bak. Bak.
Elimde parçada o otoban Sakarya önünde.
Bak tamam. Tamam tamam. Tamam sen kırmızı ışıkta geçtiğinde çektim.
Ee, aynamı kırdınız.
Kırmızı ışıkta geçtiğinde de çektim.
Aynamı bırak.
Bak. Hadi hadi. Haydi haydi.
Kamerayı sen. Bak, keseceğim, doğrarım.
Görürüz görürüz. Görürüz.
Önümü kestiniz.
Do bak doğrarsın.
Sol şeritte doğrarım.
Ha tamam. Ha çok güzel.
Ee, arabamı hasar ettiniz.
Mahkemede görüşeceğiz seninle. Ha ha mahkemede görüşeceğiz seninle.
Dur, dur. Bekle biraz şurada.
Ha ha.
Bekle. Vur arabamı, vur.
Tamam tamam.
Kır aynamı.
Tamam. Tamam.
Yürü yürü tamam.
Sen sen bir dakika bir dakika bir dakika bak bak bir dakika dayı göster bak dayı göster.
Alo. Abi arabamı parçaladılar. Arabamı parçaladılar.
Bak bak al bak bak al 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 aa aa aha gel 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 lan benim babamı şimdi sen ne aynısından bahsediyorsun?
Ben de kendisini bıçakladım. Arabamı parçaladılar hanımefendi. Biraz önce sizi aradım. Stadın önündeyim. Stadın önündeyim. Yardım edin. Arabamı paramparça ettiler. otuz dört van sol şeritte önümü kestiler.
Tamam tamam gel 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 aşağı.
Bıçakla aldım, doğradım. Bekleyin. Doğrayacağım onu.